Sakarya'nın Geyve ilçesinde başlayan ve rüzgarla birlikte Bilecik'in Osmaneli ilçesine kadar yayılan orman yangınına havadan ve karadan yoğun müdahale yapıldı. Yangının şiddetini gösteren ve alevlerin gökyüzüne hortum gibi yükseldiği anlar Orman Genel Müdürü Bekir Karacabey tarafından paylaşıldı. AFAD'ın açıklamasına göre yangına sekiz yüz yetmiş bir personel, altı uçak, on iki helikopter ve yüz doksan beş kara aracıyla müdahale edildi. Tam kapsamında devletin tüm birimleri ve gönüllüler gece boyunca koordineli şekilde çalışmaları sürdürdü. Yangının etkili olduğu alanlarda enerji düşürülse de tamamen kontrol altına alındığı açıklanmadı. Bilecik Valisi Faik Oktay Sözen, risk altındaki Kazancı, Borcak, Büyük Yenice ve Ciciler köylerinin tedbiren boşaltıldığını belirtti. Şükürler olsun bir can ya da hayvan kaybımız yok diyen vali, rüzgarın dinmesiyle yangının kısa sürede kontrol altına alınmasının hedeflendiğini söyledi.